Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Huawei telefonlarda ekran kaydedici özelliği nasıl açılır onu göstereceğim. Bakın şu ekranda şu an astronotun tam kafasında olan şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Sırt çantası gibi bir şey var onun arkasında. Buradaki yani kendi ekran kaydedicisi oluyor. Ondan sonra e, şimdi hemen göstereyim nasıl açıldığını. Çok kısa bir video olacak ama yani güzel bir faydalı bir video olacak. Bakın gördüğünüz gibi normalde şu yarıya kadar olması lazım. Ee, hiç açmadıysanız bir dakika. Hiç açmadıysanız yani şu kadar beş tane şey olması lazım buradakiler o da. Ondan sonra buradan da e, kalem işareti var arkadaşlar. Ona tıkladığınız zaman hepsi burada olacak arkadaşlar. Bak e, buradan sıfırla diyelim biz. Biz sıfırlayalım, size göstereceğim tekrar çünkü. Buradan basılı tuttuğunuz zaman böyle oynatabiliyorsunuz bunu. Mesela ekran kaydı yazıyor burada, bakın şurada ekran kaydı yazıyor. Burada ilk başa aldım hatta. Bunu buraya ya da buraya ya da buraya, yani istediğiniz yere alabilirsiniz. Bakın mesela ekran kaydını aldım. Ondan sonra burada pil tasarrufu modu var. Bunu da buraya aldım. Konum bilgilerini en sona aldım. Ben çok işime yaramıyor çünkü. Ekran görüntüsü zaten S S alabiliyoruz. O yüzden hiç gerek yok. Ee, göz konforu, göz konforunu da göstereyim arkadaşlar ne olduğunu. Ve buradan da geri tuşuna tıkladığınızda gördüğünüz gibi hepsi olmuş olacak. Sıfırlaya tıklarsanız arkadaşlar her şey sıfırlanır. Onu baştan söyleyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.